Bak bir ağaç kök salıyor, görkemli geçmişimiz gibi. Doğa capcanlı, yine çok renkli. 23 Nisan coşkusu gibi. Her karışı atalardan armağan. Adı toprak, anlamı vatan. Söz verelim yurdumuzun her yeri tertemiz olsun, gelecek 23 Nisan. Ben çevre müfettişiyim, ülkesini seven küçük bir çocuk. Kulak ver söylediklerime, hadi katıl bize, beraber büyüyelim. Ben çevre müfettişiyim, ülkesini seven küçük bir çocuk. Kulak ver söylediklerime, hadi katıl bize, beraber büyüyelim. Bak bahar yine geliyor, temiz hava, oh mis gibi. Doğayı korumak nasıl da zevkli. 23 Nisan gururu gibi. Sakın suyu israf etme, hayata bağlıyor hepimizi. Denizi kirletme, çevreni koru. Haydi sen de katıl çevre müfettişlerine. Ben çevre müfettişiyim.